Yıldırım Bayezid Han'ın aziz hatırası, Ulu Mabed'in derin hafızası, ehli irfan ve Bursa ulemasının ruhlarına ithafen Bursa Ulu Cami Derneği olarak başlatmış olduğumuz Darül Kur'an, yani İslami İlimler ve Kur'an Eğitim Merkezimiz gördüğünüz gibi hızla yükseliyor. Bunu yapmaktaki gayemiz, bildiğiniz gibi Yıldırım Beyazıt Han Ulu Cami'yi yaptırdığı zaman ilk imam olarak İbnül Cezeri'yi atar. İbnül Cezeri'ye talimatı Darül Kur'an aç, yani İslami İlimler ve Kur'an Eğitim Merkezi e, okulları ister. Bizler de bu vesileyle duaların kabul edildiği beş mekandan birisi olan Ulu Cami'mize böyle ilim yuvası kazandırmayı arzu ettik. İnşaatımızın bu seviyeye gelmesinde emeği geçen Aydın Kurtarmacılık Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yusuf Aydın Beyefendi'ye ve aynı zamanda bir cami inşaatımız olacak. Cami inşaatımızı üstlenen değerli hayırsever iş adamına da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. İnşallah yardım ve desteklerinizle Darül Kur'an Bursa'da büyüyecek, bir an önce inşaatı tamamlanacak ve halkımızın hizmetine sunulacaktır. Şimdiden yardımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz.